Herkese merhabalar arkadaşlar. Fark Etmez kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce çok kısa bir konuya değineceğim. 2,5 ay gibi kısa bir sürede 1000 aboneye ulaşmış bulunmaktayız. Bizimle beraber olan, ailemizi büyüten herkese çok teşekkürler. 3 üniversitede kardeşleriniz, abileriniz olarak başladığımız bu macerada artık 1000 kişilik büyük bir ailedeyiz. Bugünkü video konumuza gelirsek, bildiğiniz gibi Türkiye'nin otomobili TOGG tam bir yıl önce prototip gösterimiyle karşımızdaydı. Hadi gelin hep beraber hem TOGG'u bir inceleyelim hem de bir yılda hangi konuma gelmiş bir görelim. 27 Aralık 2019'da başlayan yerli ve milli otomobil hayalimizin üzerinden tam bir yıl geçti. Elektrikli olan bu otomobilimizin en önemli gereksinimi hiç kuşkusuz bataryası. Geçen bir yılda Çinli batarya üreticisi Farasis ile yapılan anlaşma gereği Türkiye'de bir fabrika kurulmasına karar verildi. Türkiye'de üretilecek bu Türk bataryaları bizi binek araçlar için batarya üretecek 6. ülke konumuna getirdi. Geçen bir yılda yapılan en önemli çalışmalardan bazıları da teknik özelliklerin tamamlanması, donanım listelerinin oluşturulması, sanal testler ile performans ve güvenlik adına çalışmalar yapılmasıydı. Ve tabii ki aracı en güzel gösterecek noktaları barındıran iç tasarım. Geçen bir yıllık sürede iç tasarım, üretimi, lojistiği, hangi renk, hangi model ve hangi malzemeyi ve süreç akışları gibi planlamalar yapıldı. Tüm bu çalışmalarla beraber modelin tasarımı 32 ülkede tescillendi. Tasarımdan üretime gerçekleştirilebilme oranı %90'a ulaştı. Yani kağıt üzerinde tasarımın, modelin artık mühendislikle birleşerek gerçek hayata aktarıldığını söyleyebiliriz. 113 çalışanla başlayan TOGG bugün 280 çalışana, 86 mühendisiyle başlayan bu macera 220 mühendise ulaşmış durumda. Tesislerde her geçen gün büyüme ve geliştirme yapılmakta. Ve gelelim fiyat konusuna. Gelen açıklamalarla beraber aracın fiyatının güncel SUV'larla yarışacağı söylendi. Yani tahminlerimize göre 300 bin ile 400 bin arası bir fiyatta gelebileceği düşünülüyor. Gerek dış tasarım gerekse teknolojik özellikleriyle bir de üstüne yerli otomobil olması detayını da eklersek hiç kuşkusuz muazzam bir araç bizi bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanala hala abone değilseniz abone olma tuşuna basarsanız seviniriz. Teşekkürler.